Şöyle, eğer Allah'a inanıyorsak Allah bize böyle bir musibet verdi. Başka bir dinin mensubuysak Tanrı bize böyle bir şey getirdi.
Cezalandırdı bizi.
İnanmıyorsak hiç kimseye, hiçbir şeye, o zaman da tabiat bizi cezalandırıyor.
Evet.
Ama nereden bakarsan bak, sebep biz. Sadece neticeden etkilenen biz değiliz. Ya bu işin sebebi, hadi böyle insaflı olalım, böyle elimizi vicdanımıza koyalım. El ve vicdan deyince Fatih Terim aklıma geldi. O elimi kalbime koydum, dua bekliyorum sizden diyordu. Ona da dua ediyoruz. Bütün hastalarla beraber. Elimizi vicdanımıza koyalım ve soralım. Yapmamız gerekirken yapmadığımız ne kadar çok şey var. Yapmamamız gerekirken yanlış olduğunu bile bile yaptığımız ne kadar çok şey var. Doğayı kirlettik, ilişkilerimizi kirlettik, Allah'la ilişkimizi, insanla ilişkimizi, kalbimizle ilişkimizi. Ya biz kirlendik. Ve dedi ki Allah <clears throat> ya da Tanrı, kim nasıl dinliyor, nereden anlıyorsa, ya da tabiat ana.
Hı hı.
Dedi ki ya bir oturun bakayım evlerinizde. Bir çıkamaz olun bakayım evlerden. Şimdi bekliyoruz.
Evet.
Evde bekliyoruz. Bu arada evde beklerken bir şeyleri fark ediyoruz bak. Kapının önünde araba duruyor.
Bir soru soracaktım ama devam edelim.
Sor.
Ya şunu soracaktım aslında. Bu sebepleri ayrıntılı konuşalım. Bu akşamında biraz sizin zaviyenizden görmek istediğim yer burası zaten. Ee, bu sebepler nelerdir ve biz bunların ne kadar farkındayızı konuşalım istiyorum, açmak istiyorum. Yani hı hı. O bahsetmiş olduğunuz meselelerin ne kadar farkındayız. Soru şu olacak diğer aslında tam güncele temas ettiği için. Siz şuradan başladınız. Dediniz ki işte rakam olarak bilmiyorum ne kadar e, vefat eden sayısı var. Bunu kasıtlı mı takip etmiyorsunuz? Bir de şu dönemde ne yaptığınızı da merak ediyorum aslında.
Yok şöyle.
Yani hani böyle bir şey gündeme bu kadar ha. sokup da e, panik yapmak istemiyorum.
Direkt bir oradan da peki kaldığım yerden sonra da cevap olacak şekilde devam edeyim o zaman. Ee, sosyal medyayı takip ediyorum.
Hı hı.
Bakıyorum. O istatistiklere bakıyorum. O e, hastalığın Türkiye'deki seyir eğrisi nedir? Onu falan takip etmeye çalışıyorum ama sosyal medyadan haz etmiyorum mesela. Ya baktım, ulan dünya bu zamana kadar belki birkaç defa karşı karşıya kaldığı bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmış.
Evet.
İnsanlar evlerine çekilmiş. Belki iki ay, belki üç ay bu hal böylece devam edecek. Üç ay sonra evden çıktığımızda nasıl bir dünyayla karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Hı hı.
Ya böyle bir badirenin orta yerindeyiz. Ya sosyal medyada insanlar birbirine laf sokma telaşında.
Tamam mı? Efendim o kendisi gibi düşünmediği için, öbürü öbür türlü baktığı için filan koca koca haber siteleri bununla meşgul. Mesela Oda T V diyor ki ya siz Sağlık Bakanlığı aslında böyle beğeniyorsunuz filan, güzel şeyler yapıyor ama onun İskender Paşa muhibbanından olduğundan haberdar mısınız? Bu garip geliyor bana. Yani Sayın Fahrettin Koca'nın şu sıkıntılı süreci gayet başarılı bir şekilde yönettiği, buraya kadar getirdiği herkesin malumu, takdir ediliyor. Ama bak oradan bir çentik atmaya çalışıyor. O diyor İskender Paşa muhibbanından. Sevsin ne olur? Sevsin ne olur? Mahmud Esat Coşan Hoca Efendi'yi sevsin. Ya biz de seviyoruz. O da bizi sevsin inşallah filan. Ne olur? Öbürü ya o kadar küçük şeylerle kavgalar ediliyor ki sosyal medyada. Ondan dolayı birazcık uzak durmaya çalışıyorum. Şöyle alıyorum, hop hızlı bir şekilde geçiyorum. Puzzle yapıyoruz oğlumla. Böyle birkaç farklı puzzle'ımız var. O da o ne kadar zor bir şeymiş o da ya.
Hmm.
Vallahi yapanlara hayranlığım arttı. Böyle keyifli yapıyor insanlar. Biz çile oldu bize. Efendim birazcık yazmaya çalışıyorum, gayret ediyorum. Evdeyim. Evde olmaktan mutluyum. Dışarı çıkmayı unutmuşum. Hani çok fazla dışarıda duran adamı eve sokamazsın ya. Şimdi bugün sabahtan beri sana kızıyorum mesela. Diyorum ki niye Orhan benim şu keyifli e, sürekliliğimi bozdu filan diye. Şaka değil ha, gerçekten kızıyorum.
Ben onu öncesinde zaten yaşadığım için abi orayı. <laughs> Program evvelinde yaşadığımız için.
Böyle şimdi bak bu arada ne yapıyoruz? Şimdi soruna bu şekilde bir cevap vermiş olduktan sonra kaldığım yerden devam edeyim.
Buyurun.
Evde otururken düşünüyorum. Diyorum ki dışarıdaki araba ne işe yarar? Hmm. Sorguluyorsun. Şimdi iki ay önce o arabanın daha iyisini almak çok önemliydi. Şu anda mevcutu bir işe yaramıyor. Şimdi ben kendi üzerimden anlatayım da dostlar herkes böyle kendisini işin içine dahil ederek bir sorgulasın. Mesela gardıroptaki kıyafetler ne işe yarar? Yetmiyor dediğimiz ve yetmediği için bir tane daha almak istediğimiz ayakkabılar. Mesela ne işe yarar? on beş günü aşkın zamandır evdeyim. İşte iki üç kat pijama, bir tane terlik. Aa bak Allah zorla dervişlik yaptırıyor. Eğer tacile hırkaysa olacak, böyle böyle olacak yani. Şimdi böyle bir e, sorgulamanın, bir tefekkürün de, biraz içimize eğilmenin de, biraz her zaman söylemeye gayret ettiğimiz gibi kalbimizi fark etmenin de bu iş bir vesilesi olursa, o zaman bak buradan bir hayır doğacak.
Peki olacak mı abi? Bizi hizaya çekecek mi?
Umudum yok.
Olmayacak.
Umu, insan çabuk unutur.
İnsan çabuk unutur. Yani şu an mesela şuna da aslında gerek yokmuş, bu olmadan da hayat yaşanabiliyormuş, öbürü olmasa da oluyormuş filan. Bunu diyoruz, fark ediyoruz ya. Yarın iklim değişip Akdeniz olduğunda her birimiz sokağa çıkıp gülümseyeceğiz tekrar. Tekrar ihtiraslarımız için kavgalar edeceğiz. Tekrar o müteahhit o evi öyle yapacak. Tekrar işte Gazze sıkıntı çekecek, İdlib çile çekecek, efendim filan şöyle yapacak falan böyle yapacak. Tek hayat yine aynı şekilde devam edecek. Ha, insan ekseninde baktığımızda insanın unutkanlığından dolayı şunu düşünüyorum. İnsan yine aynı kalır. Fakat bir şeyler değişecek, onu hissediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.